Merhaba arkadaşlar, bu sefer film tavsiyemizde ve çarşamba günü film kritiğimizde uzak ülkelerden Çin'e gidiyoruz. Alışılmışın dışında farklı bir filme gidiyoruz. 6. kuşak Çinli yönetmen Jia Zhangke'nin 2006 tarihli Altın Aslan ödüllü filmi Still Life, Durgun Hayat adlı başyapıtına gidiyoruz. Değişen Çin'in belki de en şiirsel, en sarsıcı portrelerinden biri. Mekanın, tozun, terin, çayın ve modernleşme uğruna yok edilen hafızanın sessiz bir ağıtıdır. Çin resim sanatındaki durgun yaşam, Still Life, bu estetiği sinemaya taşımış yönetmen. Her kare yıkımın içindeki estetiği yakalayan bir tabloya dönüşmüş. Yine filmde ince metaforlar, devasa bir yıkımın ortasında insanların birbirine olan bağlarını ve hayata tutunma çabalarını o her zaman gördüğümüz ajitasyona kaçmadan son derece sade ve insani bir dille anlatan bir filme dönüşmüş. Aynı adda başka filmler de var. Bu film Çinli yönetmen Jia'nın 2006 filmi. Eğer filmi izlemek isteyip internette bulamazsanız benim izlediğim site adresi yorumlarda arkadaşlar. Filmin geniş ve derinlemesine kritiği 26 Kasım Çarşamba Sinezofi YouTube'da yayında. Bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hepinize selamlar.